Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çayımızın, kahvemizin yanında yemek için çıtır çıtır bir tuzlu kurabiye yapacağız inşallah. Susamlı, mahlepli, muhteşem lezzetli bir kurabiye tarifi vereceğim sizlere. Arkadaşlar 3 tane yumurtamız var. Yumurtamız ikisinin sarısını şu şekilde ayırdım. Görmüş olduğunuz gibi üzerine süreceğim. İkisinin beyazıyla bir tane de tam yumurtamızı içine ilave ettim. Arkadaşlar benim yumurtalar bayağı bir ufak küçük olduğu için küçük boymuş yumurtalar. Onun için 3 tane koydum. Eğer sizde iri, iri ise yumurtalar, büyük boysa o zaman 2 tane de kullanabilirsiniz. Şimdi sırasıyla bütün malzemelerimizi hem göstereceğim hem de birlikte yapacağız inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, malzemelerimizde neler var? 3 tane yumurtamızı ikisini ayırarak koyduk buraya. Şimdi burada bir tatlı kaşığı şurada şeker var. Bir tatlı kaşığı da biraz az arkadaşlar tuz var. Sevgili izleyicilerim, bunu ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Şöyle 2 yemek kaşığı dolusu sirkemiz var. Elma, üzüm fark etmez arkadaşlar. İstediğinizi koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı, aman pardon, bir çay bardağı dolusu gördüğünüz gibi sıvı yağımız var arkadaşlar. Önce sıvılarımızı güzelce karıştıracağız unumuzu koymadan. Şimdi oda ısısında arkadaşlar ben mikroda biraz daha yumuşattım hatta. 250 gram da tereyağımız var. Margarin de kullanabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Tereyağı da oluyor, margarinden hatta daha güzel oluyor. Ama evinizde artık neyle yapmak isterseniz onunla yapabilirsiniz. Şimdi bunları tabii ki güzelce bir elimle iyice karıştıracağım pürüzsüz hale gelene kadar. Yine benim arkadaşlar yıllardır yaptığım, yani her zaman bayramlarda misafirlere yaptığım çok lezzetli kıyır kıyır olan bir kurabiye. Dondurucuya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapıp isterseniz evinizde mahlep varsa bir yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Yani mahlep daha bir böyle güzel bir aroma tat veriyor. Ama yoksa da koymayabilirsiniz. Mecbur değil yani. Şimdi arkadaşlar 4,5-5 bardak arası. Benim şurada 5 bardak unum var. Dediğim gibi yumurtanıza göre değişebiliyor ama ayarlıya ayarlıya kontrollü bir şekilde şöyle birazını bırakacağım ve yoğurdukça devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, bir yemek kaşığı da mahlebimi döküyorum. Olursa olur, varsa yoksa da olmayabilir yani. Şimdi bir pakette kabartma tozumu ilave ediyorum unumun üzerine ve bunları da güzelce karıştıracağım. Hamur kıvamına gelene kadar güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Ne kadar un alırsa o kadar un ilave edeceğim yani. 3,5-4 arkadaşlar, 4'ten de biraz fazla alabiliyor bazen. Dediğim gibi kaç senedir yapıyorum ama hepsinde de değişebiliyor unun miktarı yani. Bakın. Güzelce toplaya toplaya yoğuracağız. Ama daha un ilave edeceğiz tabii ki de. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bir bardak kadar unumu bırakıyorum yani. Ondan sonra isterse tekrardan dökeceğim onu da. Evet sevgili izleyicilerim, hamurumu güzelce toparladım. Bakar mısınız? Şimdi buraya alacağım kabımdan. Şuraya bırakayım bunları elimin altından bir. Söylediğim gibi arkadaşlar, bir bardak unumuz kaldı. Yani buraya 4 bardak un kullandım sevgili kardeşlerim. Açıklama bölümüne de yazacağım. Oradan merak edenler bakabilir. Bakın hamurumuzun güzelliğine. Şimdi bu hamurla yani istediğiniz şekilde kurabiye yapabilirsiniz. Şekil tabii ki tamamen sizin tercihiniz. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Susam, çörek otu ilave edeceğiz ve Evet. Hamurumuz bu şekilde. Bakın. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu yani. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle sırasıyla yapacağım ben. Tepsime diziyorum burada. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, kalp şeklini veriyorum. Şöyle önce bir şöyle bir çubuk şeklinde yapıyoruz. İki ucunu şu şekilde şöyle kıvıra kıvıra bakın. Ortaya getiriyoruz. Şu ortasında şu şekilde şöyle elimizle sıkıyoruz. Yani bu şekilde kalp şeklini vermiş oluyoruz. Birazını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şekil önemli değil. Önemli olan hamurun şu malzemesi. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz yani. Şöyle ayarlayacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir tane de bu şekilde göstereyim size. Şu ucunu kapatıyoruz. Şöyle kıvırıyoruz. Bilenler biliyordur da bilmeyen kardeşlerimiz için bizim amacımız öğretmek, göstermek yani. Şimdi bir tane daha yapayım aynısından. Şöyle alıyoruz. Ceviz büyüklüğünde. Kare kare de kesebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde. Bakın şu uçlarını birleştirin önce. Sonra da şöyle tutarak şöyle örgü şeklini vereceğiz yani. Piştiği zaman daha güzel görünecek. Kabaracak inşallah, muhteşem olacak yani. Şimdi böyle iki sıra bunları ben yapmaya devam edeyim. Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi sizlere şöyle başka iki şekil daha göstereceğim. Ortadan kesiyoruz. Şu şekilde şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar kurdale şeklinde. Bir tanesinde şöyle. Şöyle basıyoruz hafiften. Bu şekilde. Şekil olarak yani hangisini tercih ederseniz onu yapabilirsiniz. Hepsini zaten bitirdiğim zaman tepside göreceksiniz arkadaşlar. Sırasıyla hepsini.
Evet sevgili izleyicilerim, şekil şekil kurabiyelerimizi bitirdik. Piştiği zaman daha güzel olacak inşallah. İstediğiniz şekillerden yapabilirsiniz yani. Şimdi iki tane ayırmış olduğum yumurtamın sarısını üzerlerine güzelce süreceğim arkadaşlar. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Şunları da top top küçük küçük yaptım arkadaşlar. Sade böyle de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor sevgili izleyicilerim. Susama batırıp bol susamlı her tarafını şöyle hepsinin üzerine şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Sadece yumurta sarısı arkadaşlar. Ayırmış olduğumuz. İnanın çok lezzetli. Çok kıyır kıyır. Hiç de bayatlamayan. Saklama kaplarınıza koyun sevgili izleyicilerim. Atın dondurucuya. Misafiriniz mi geliyor? Boş zamanınızda 2 ölçü 3 ölçü fazla alın. Yapın. İnanın muhteşem oluyor yani. Hemen çıkartıp canınızı istediği çay demlenene kadar da zaten hazır. Hemen çözülüyor. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle üzerine çörek otumu, susamımı da ilave ettim. Arzuya göre arkadaşlar, eğer sevmiyorsanız hiçbir şey de koymadan pişirebilirsiniz. Kavrulmuş susam, normal susam, çörek otu hepsinden de ekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 180 derecede sıcak fırınımıza, ısıtılmış fırında 180-190 arası pişireceğim. Ondan sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, kurabiyemiz pişti. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem arkadaşlar. İnanın eğer siz de benim gibi tuzlu kurabiye seviyorsanız bu tariften şaşmayın derim. Kıyır kıyır öyle bir güzel olmuş ki de mahlep kokusu sardı içeriği zaten. Eğer mahlepli de yapsanız, mahlepsiz de yapsanız yani tadına doyulmayacak bir tarif sevgili izleyicilerim. Şöyle bakar mısınız? Hangi şekil yaparsanız yapın, yani önemli değil. Önemli olan bu malzemelerle bu hamuru yapmak arkadaşlar. Bakın şunu da şöyle kahve şeklinde yapmıştım. Şöyle size bir göstereyim.
Bakar mısınız? Kıyır kıyır arkadaşlar. İster dondurucuya atın, isterseniz de saklama kabınıza kapatın, koyun. Bir hafta istediğiniz, bir hafta kalmaz zaten de. İstediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerim. Yine Nazlım Mutfak garantili, yıllardır denediğim bir tarif. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, destek olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar, hoşça kalın.